Mesajlarımız da geliyor Numan Bey. Onlardan da size hemen okumak istiyorum. Şöyle bir mesajımız var. Son yıllarda boşanma oranlarında çok hızlı bir yükseliş var. Modern zamanların bize dönüş olarak sunduğu yepyeni yanılgılarımızdan biri de şu ki evlenirsin, beğenmezsen, memnun kalmazsan bırakırsın. Ne oldu da insanlar evliliklerinden bu kadar kolay vazgeçer oldular Feride demiş. Daha sonrasında Numan Bey, uzak mesafeli arkadaşlıkların zaman kaybına dönüşmeden sürdürebil, sür, sürdürülebilirliği ile ilgili bize tavsiye ve örnek verebilir misiniz? Ali Can Can demiş. Evet, şimdilik bu kadar mesajlarımız.
E, sırasıyla mı cevaplamaya çalışalım? Ya da siz nasıl bir sıraya sokarsanız isterseniz.
Tamam, evet. Yani aslında şu an zaten evlilik ve eş seçimi konusuna geliyoruz.
Hı.
İsterseniz en baştan bir sorumuz gelmişti. Yabancılarla evlenmek ne gibi sakıncalar doğurur diye.
Hı. Hı. Şimdi yabancılardan kasıt muhtemelen akraba harici yabancılar olduğunu sanmıyorum ben. Daha çok e, ülke dışı insanlar olarak daha çok görüyorum.
Evet.
Şimdi işin bir temelinde şu nokta yatıyor. Kişilerin ilgisini çeken konu genelde yanında olmayandır. Yani azlığı biz e, hep e, güzel anlamında ifade ederiz.
Cazip gelmiştir. Evet.
Yani bir şeyden ne kadar az varsa o kadar değerlidir. Bu ticari anlamda değerli bir şeydir. Altın çok az miktarda olduğu için para değeri bu kadar yüksektir. E, halbuki hiçbir işe yaramayan bir metal parçasıdır altın. Az olduğu için biz bir değer atfederiz ona. E, eğer çok her tarafta demir kadar altın olsaydı altının bir değeri olmayacaktı.
Evet.
İnsanlar, örneğin bizim bölgemizdeki insanlar renkli göze karşı e, ilgileri yüksektir. Çünkü etrafımızda çok az renkli göz vardır. Ama İsveç'te ya da Beyaz Rusya'da ya da daha kuzey ülkelerde Kanada'da e, yüzde seksen renkli gözlü insanlardan oluşuyorlar.
Evet.
Onlar da siyah gözlü insanlara karşı aynı bizim duyduğumuz arzuyu duyuyorlar. Ya da esmer ten çokça eğer bir bölgede fazlaysa beyaz ten onlar için çok daha cazip ve çekici olacaktır. Daha çok genelde yabancı evlilikler konusundaki insanların ben o farklılaşmanın getirmiş olduğu bir etki olarak bunu görüyorum. Şimdi kişi mutlaka farklı olmak ister. Çünkü fark değerli ve güzel bir şeydir. Ama farklı olan şey insanlarda bir süre sonra duyarsızlık oluşturur. Yani sizin aldığınız farklı bir kıyafet, çok özenerek, çok seçerek, çok para ödeyerek, üzerinde ihtimam gösterdiğiniz kıyafet ikinci haftasında birinci hafta kadar değerli olmayacaktır.
Evet.
Eğer kişiler eş seçimlerinde yabancı olan insanlara, örneğin Fransızca çok güzel konuşulan bir dil, dolayısıyla fonetiği çok güzel ve kulağa çok güzel geliyor. Dolayısıyla da benim Fransız bir eşimin olması, böyle evde Fransızca bir hava esmesi, işte Fransız kültürü falan olması hoş olur demek suretiyle sadece bir evlilik kurumu içerisine girilecekse en fazla bir yıl içerisinde esasında Fransızların da bizden farklı olmadığı, o Fransızcanın o çekici ifadelerinin, e, söz fonetiğinin esasında kulağımızın duyarsızlaşması nedeniyle bize çok da cazip gelmediği anlaşılır ki olayın büyüsü kalkar. Olayın büyüsü kalktan sonra geri kalan da bizi memnun etmeyen bir tablo olduğu için, olacağı için dolayısıyla çok rahat vazgeçeriz böyle işlerden.
Bu nedenle kişiler evliliklerine karar verirken, evliliklerini yaparken e, uymaları gereken e, meslek seçimi gibi ya da e, bir diyetisyene giderek bir diyet programı yapar gibi ya da bir e, nasıl söyleyeyim, yani herhangi bir meslek alanında çıraklıktan, kalfalıktan, ustalıktan geçtiğiniz süreçler gibi çok ihtimam göstermek suretiyle bir yürüyüş sergilemeniz gerekir.
Evet.
Çünkü insanın iki tane değerli kolu var, iki değerli kanadı var. Bu iki kanat olursa bu insan uçabiliyor. Bunun biri eş, bir tanesi iş.
Evet.
Biri, bu iki kanadı doğru sağlayan insan, erkek ya da bayan, kesinlikle hayatta çok güzel süzülen, uçan bir kuş oluveriyor.
Evet, zaten bir diğer sorumuzda doğru eş seçimin püf noktalarını istemiştim seyircimizde.
Tabii ki. Doğru eş seçimi de burada e, mutlaka arkadaşlıkla tanışılınmış, sonrasında dostluk kadrosuna alınmış. Örneğin yüz arkadaşınızdan on tane dostunuz oluverir. Bu on dostunuzun da beşinin kız, beşinin erkek olduğunu düşünelim. Eğer siz kızsanız o beşinin içerisinde size en yakın cinselliği, çünkü dostlarınızın eşit olduğunu kabul edersek arada fark olarak üzerine koyacak sizin sevişebileceğiniz ya da cinselliğinizi rahatlıkla paylaşabileceğiniz kişi doğru eşiniz olacaktır.
Evet.
Çünkü bu doğru eş arkadaşlıkla beraber e, yaşanmışlıkları olan, e, dostlukla beraber test edilmiş ve o üst çıtaya çıkmış ve onun da ötesinde e, sizin e, hayat boyunca e, birlikte olabileceğiniz varlık haline gelmiş olur.
Evet.
Kısaca böyle söyleyebilirim.
Evet.